Herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynuyoruz ama çakma. Evet. Çakma. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlayalım. Koş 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 koş. Green light, hala green light, hala green light, bitti. Şu üsttekine göre hareket ediyoruz arkadaşlar. Bunun, bunu söylediğine göre değil. Şuna bak ya, dua ediyor. Ama Müslümanız arkadaşlar, dua edin. Bak bak dua ediyor. Aferin sana. İyi ki ben de geldim, yoksa dua etmeni bile izin vermedim. Şaka şaka. Niye izin vermeyeyim? Ha, kabullenendi, kim kimi yendi. Yes be, kurtardık bunu da. Bakın arkadaşlar, çekim çekiyorlar be. Arkadaşlar bu arada rastgele böyle böyle basmıyorum. Şuradaki yeşil yere vurmaya çalışıyorum. Yukarıdaki yer. Olamaz dostum, hepsini yendim. Şuna bak ya, niye oraya bakıyor ya? Kazandık kazandık. A, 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 a. Yubi dostum, adamsınız. Evet. Popo zamanı, popo sallıyor. Neden sallıyorsun? <laughs> Dokundum sadece. Fırlat. Aga be. Bu işte arkadaşlar, bu birazcık zor. Lup diye girdi. <laughs> Daha atamıyor. Ya! Bir tane bile atamadı arkadaşlar. Bakınsana, iki tane. Ben iki tane attım, o üç tane yan yana getirdi dostum. Hadi bakalım, görüşürüz sana. Komik değil mi? Hop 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 hop. Hepinizi keserim. Hepinizi görüyorum. Hepiniz hareket ediyorsunuz. Hareket etmeyenleri öldürürüm. Ay, hareket etmeyenleri öldürmem. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hoppa hoppa. Up down, up down. Hadi bakalım. <coughs> Evet şimdi arkadaşlar bu kolay.
Kerizleri ben yendim. Nereye gidiyor buraya? Kerizler buraya gelemezler ki. Şuradan tışı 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 yapıştır. Hey gelme. Attım attım. <laughs> Ya bir git buradan. Ya. Wednesday. Herkes öyle diyor arkadaşlar. Herkes. Arkadaşlar neden herkes Wednesday diyor da Wednesday demiyor? Wednesday onun gerçeği. Ha doğru. Şu anda videodayım. Şunun kafasını kaldıralım. Arkadaşlar en komik yer bura. Diye düşüyor. Neden öldüm bacı? Neden? Ha, dur. Neden bacı dedim? O erkek. Neden öldün hacı? Hacı yatmazdın ya sen. Niye yattın yere? Şimdi kalk bakayım bir de. <laughs> Hacı yatmazlığın mı gitti yoksa? Ölüm ölüm ya. Bir burada da sarmıyorum ya. Allah'ım ya. <laughs> Öldü. Allah rahmet eylesin. Çok kötü adam. Affedersin. Çok güzel adamdı. Aklım gitti. Şimdi bunu atacağım. <laughs> Geldi. Bum. <laughs> Sen görürsün şimdi domates adam. Konuşabiliriz diyor bak. Abi konuşabilirdik ya. Wow. Ne? Ya nasıl oluyor? Aha, öldük. Şimdi gittik. Ama gitmemişiz. Sen Ankara'ya yollama zaman. Ne? Bu oyun arkadaşlar benim inadıma yapıyor kazandım diye. Bu nasıl bir şey? İnadıma yapıyorlar ya. Arkadaşlar inadıma yapıyorlar ya. Dın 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 boom. Yes sonunda. Boom. <laughs> Arkadaşlar uçurduk ana. Ay. Şimdi de aha. En güzeli. Hop. Wednesday zamanı. Yeah, sonuna kadar götürdüm. Piu. Adamın skoru anca ora.
Adama bak, anca oraya atabiliyor. Oradaki şeyler olmasa oraya da atamaz. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben bile uzaya kadar atıyorum baksana. O gölgeden normal tutmuyor yani, elinin içine sokuyor. Sonuna kadar sokuyor elinin içine. Aa, arkadaşlar burası en güzeli. Abi konuşsak mı? Abi. Konuşak abi. Ölürüz. Konuşak. Abi gel konuşabiliriz. Buraya hiç duramıyorum. Ben bunları öldürmeyi seviyorum. Ha, bana niye silah çektin öylesine? Daha öldürdü beni. Ya bak hıyarto ya. Onun kaçmasın. Abi. Abi konuşabiliriz abi. Konuşmazsan konuş. Abi konuşak. Abi. Abi. Telefon çalıyor hıyarto. Sen de telefonu çalıyor hala açmıyorsun. Merhaba abi. Konuşabilir miyiz? Arkana bak oğlum. Baksana. Oo bayağı silah çekiyor. Konuşsana. Abi, abi Coca-Cola var mı? Yoksa yok. Abi Coca-Cola. Coca-Cola vermezsin sen bana. Coca-Cola ver. Coca-Cola vermedi arkadaşlar bu bize. Coca-Cola ver. Coca-Cola. Girelim şuradan <laughs> arkadaşlar, çok komik. Aha şimdi gel buraya. Coca-Cola ver abi. Coca-Cola. Şşt, alo bana baksana. Bakmazsan bakma be. Gel, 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 hop bakmazsan bakma. Bak bak. Uçtu. Bakmayanlar Allah'ın rahmetine kal. Bunları öldürmek çok kolay. Bak bak. Önüne geçeceğim. Önüne geçtiğim zaman hemen şaklatıyor arkadaşlar. Şak. Şaks. Şaks. Ne vuruyorsun Yarto? Ulan vurduk öyle taklidi yapsın. Arkadaşlar vurduk öyle taklidi.
Durmaz. Dur. Durma sen durma be. Birazcık koşabilirsin. Dur. O dua ediyor. Ya niye poponu tutarak geliyor? Tövbe estağfurullah. Çıkarttım. Çok güzel, mükemmel şu an. Rastgele basıyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bir kez daha bitirmem lazım benim bu oyunu. Şu anda dört dakikam kaldı bu, bu oyunu bir daha bitirmem için. Hadi hadi dua etmeyi bırakın. Yani dua edebilirsiniz de. Hayır be, dokundum yanlışlıkla. Ya bak fırlattı bir tane. Ben de fırlattım, ne olmuş? <laughs> Fırlatamadım. Ya ben de fırlatamadım. Fırlattı. Ben de fırlatırım. Fırlattı. Ya ben fırlatamadım. Hayır. Bum. Ah. Ölüm ölüm ölüm. Ölüm olmaz mı? Ölüm olmaz mı? Bu sefer ölmeyeceğim. Her zaman dokunuyorum arkadaşlar ben nedense. Hop. Atamadı. <coughs> Jogan Jogan Santion. Ronaldo'yu nasıl unutur? Sü. Attık. Atamadık. Oo, şu üste bak. Mükemmel abicim. Tek ben kazandım. on bir dakika oldu. Bunu bir daha kazanmam lazım.
Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Öldük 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 öldük. Değil mi? Hayır be. Kazanmam lazım bunu. <coughs> Evet bura. <laughs> Ya başka koymayın işte. Koyuyorlar. Adamlardan koyuyorlar arkadaşlar. Başka koymuyorlar da adamlardan koymasınlar. Bunların hepsini ettim işte. Sen de git buradan bir ya. Aa, oraya koy. Onu neden adam? Aa, koymadı. <laughs> Hakikaten koymadı. <laughs> Öldü. Kazandım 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 ama benim oyunu dört bir dakika içinde kazanmam lazım. Bunu da yaptıktan sonra bitiyor arkadaşlar video. Bunu da yapmam lazım. Hayır. Tokat atacak. Tokat attı. Hop. Bum. Yes. Şok. Şimdi bir daha. Hop yapamadım. Şimdi benim yapmam lazım. Hop ben yaptım. Hadi. Two. Yeah, I'm back. Oh, dance, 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 with my hands, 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 chick hands, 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 melody and night. Michael, my hands, oh, dance, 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 with my hands, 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 chick hands, hands, hands. Her türlü ben onu geçiyorum arkadaşlar. <laughs> Baksanıza böyle bile geçtim. Bak bak. Anca oraya geçtim. Arkadaşlar o zaman görüşürüz başka videolarda. Bay bay, Allah'a emanet olun.